Tamam. Ortalığı sel götürüyor vallahi. Ama yağmur berekettir değil mi?
Öyle deme bacım. Bu yağmur kötü oldu.
O niye ki?
Niyesi mi var bacım? Yağmuru yiyen kütlülere ne olur biliyor musun?
Ne olur ver ben yapayım, sen yorulma.
Sağ olasın. Kozaya yapışır, bütün pamuklar telef olur.
Ha ondan Cemşir, Cemşir Efendi telaşlı çıktıydı.
He, bütün senenin mahsulu tarlada. Vallahi ıslanırsa hanım mahvolur.
Onca pamuk ziyan olur yani ha?
He, tabii Cemşir Efendi kurtaramazsa pamuklar hanımın elinde kalır, kadıncağız da borcunu ödeyemez.
Aman Allah korusun.
Allah korusun ya. Ay bir başına kadın.
Ne oldu? Kurtarabildiniz mi kütlüleri?
Anca bu kadarını kurtarabildik kızım.
Ee, ne olacak şimdi? Yetmez. Çiftliği kaybedeceğim. Oğluma verdiğim sözü tutamadım. Muzaffer'e verdiğim sözü tutamadım.
Gel.
Kızım, bu sana gelmiş.
Banka çiftliği satışa çıkartmış. İhale çarşamba günüymüş.
Alo.
Halide merhaba, nasılsın?
İyiyim Ekrem, teşekkür ederim.
Sana haber vermek istedim. Biletleri ayarladım. Çarşamba günü trenle gidiyoruz. Halide orada mısın?
Evet, evet buradayım Ekrem. O vakit çarşamba günü görüşürüz.
Pekala. Görüşürüz, hoşça kal.
Güllü, kızım. Söyle ana. Bu kadar sıkma kendini. Hayırlısı neyse o olur. Belki iyi biri alır çiftliği, ha? Ne fark eder ana? Belki çıkarmaz bizi buradan. Ha evet. Bak bunu hiç düşünememiştim. Belki çıkarmaz. Kira verip otururuz ha? He ya. Hiçbir şey değişmez o vakit.
Sonra da ben işleri toparlayınca yolunu bulup geri alırım belki çiftliğe.
Ha şöyle, gözü yüzün açık. Çıkmadık candan umut kesilmezmiş. Değil mi kızım?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.